Simidi bensiz yedin ha diye ne yapmış? Bana gider yapmış. Ondan sonra leblebi yemeye başladık. Denizli'den Çorum'a giden leblebi yemeye başladık. Aradım, resim attım. Bak bu da bitmek üzere, hemen gel diye. Hemen beş dakikaya geliyorum dedi. yirmi beş dakika geçti. Sa
Neyim be, uçtum yolda uçtum.
Nasıl?
Uçtum yolda. Bu mu bana ayırdınız yani? Dört tane leblebi mi yani? Bunun için mi ben ölüm tehlikesi atlattım geldim yani?
Hocam afiyet olsun. Hocam afiyet olsun.
E, sağ ol ya. Sağ ol vallahi ya.
Hocam afiyet olsun.
Ufuk görüyorsun değil mi Ufuk? Ufuk beni yerin dibine sokuyor bak. Şunu dört tane dört tane leblebi için bana burada seksen kilometre sürat yaptırdı şehrin içinde.
Hocam afiyet olsun. Hocam tadına bakar mısın?
Kıyamıyorum ki yemeğe. Her gün bir tane yiyeceğim. Hepsi benim değil mi bu?
Hepsi senin tabii canım ya. Sana bıraktık.
Sağ olun be. Vallahi çok cömert arkadaşlarım var ya.
Abi haftada bir tane yesen bir ay idare eder.
Bir tanesini şimdi hadi bakalım. Nasıl bir şeymiş? Oh.
Hmm.
Yarasın, yarasın, yarasın.
Çorum leblebisi değil ama.
Hmm. Şimdi bir rakı olacaktı böyle. Leblebiyle rakı yapacaktım böyle ya.
Vallahi taban dörtte birini bitirdi ya la hemen bir lokmada.
Harbiden abi. Bir lokmada dörtte birini yedim ha.